Banka sicili bozuk. Kredi alamıyorsun. Kredi kartı alamıyorsun. İcralık borçların var. K K B puanın düşük. Bu gibi durumda olan arkadaşlarımıza bir bilgi vermek istiyorum. Hatta bununla ilgili hazırladığımız dilekçenin başarı hikayesini anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ve yapmanız gereken nelerdir onu da kısaca size geçeceğim arkadaşlar. Şimdi biz bir banka değiliz arkadaşlar. Bankanın çalışanı da değiliz. Biz ne yapıyoruz? Sicil affı dilekçesini hazırlıyoruz. Peki bu sicil affı dilekçesi nedir? Arkadaş, iki bin yirmi yılında iki bin yirmi yılında devlet tarafından bir kanun çıktı. yedi bin iki yüz yirmi sayılı kanun. Sonra yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı kanun, sonra yedi bin dört yüz yirmi sayılı kanun. Bu kanunlar çıktı ve bu kanunda ilgili tarihlere göre borcunu yapılandıran ya da tamamını ödeyenlerin kredi veya kredi kartı başvurusu yaptığında sicili dikkate alınmadan değerlendirilecek denildi. Biz iki bin yirmi yılında ben bununla ilgili haber yaptım. Video çektim. Zaten ben, e, sadece böyle bankalara taleple ilgili, e, dilekçeler hazırlıyorum. Arzuhalcilik faaliyetim var benim. E, ama hukuki dilekçeler yazmıyorum ben. O zamanlarda video çektim. Dedim ki vatandaşlara, bankaların şubelerine gidin. Böyle bir kanun var. Eğer siz kanuna uyuyorsanız siciliniz dikkate alınmadan değerlendirilsin diye bankanın, şubenin personeline söyleyin dedik. Arkadaşlar, vatandaşlar benim videomu dikkate alıp gitmişler. Ama birçok vatandaşa işte biz kanunu biz daha bize tebliğ edilmedi o zamanlarda. İşte sicilinizi dikkate almak zorundayız. İşte falan filan bir ba-, farklı farklı bahaneler, e, çıkarak, e, vatandaşları geri çevirdiklerini gördük bazılarını. Biz de o günden sonra bir araştırmaya girdim. Dedim ki devlet böyle bir kanun çıkarmış. Banka değil kim olursa olsun bu kanunlara uymak zorunda. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkartılan bir kanunu bir birey veya bir şirket uymama ihtimali var mı? Yok. Peki kanun ne diyor? Dikkate alınmaz diyor. Alınmayabilir demiyor. Alınmaz diyorsa emredici hükümdür arkadaşlar. B D D K'ya yazı yazdım. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na yazı yazdım. Sonra Türkiye Bankalar Birliği'nin paylaştığı duyuruları aldım ee, internet sitesinden. Buradaki duyuruları okudum. Sonra kendi birikimlerimin de olduğu hepsinin böyle gelen cevapları üç sayfalık bir sicil affı dilekçesi haline getirdim.
Sonra çıktım, dedim ki arkadaşlar bu dilekçeyi alın, bankaların genel müdürlüklerine gönderin. Madem şubeyle bu işi çözemiyorsunuz ya da e, vermek zorunda değiller arkadaşlar. Ben senin siciline baktım ama ben bir şirket olarak sana vermek zorunda değilim diyebilir. Bu bankanın inisiyatifinde. Ama ben senin siciline bakıyorum diyemez. Emredici hüküm çünkü. İlgili kanuna uyuyorsan eğer. Vatandaşlara bu dilekçeyi hazırladım. Vatandaşlar bu dilekçeyi aldılar. Bankaların genel müdürlüklerine gönderdiler. Arkadaşlar otuz dilekçe verdim o gün ilk, ilk günlerde. Ee, bir hafta on gün içerisinde bankalardan on altı on yedi kişiye onay mesajı geldi. Kimine kredi kartı verilmiş, kimine kredi verilmiş. Ee, düşük limitte de olsa hani bu adama verelim de biz kanuna uymuşuz gibi düşünün siz onu bana göre. Ee, böyle bir şeyler yapmışlar. Dedim ki tamam, vatandaşlar kanun çıkmış. Bunun madem sicilini dikkate alıyorlar, biz de o zaman dilekçeyi hazırlamaya başlayacağız. O günden bugüne kadar arkadaşlar biz e, binlerce dilekçe hazırladık ve o dilekçe sayesinde biliyor musunuz? Size yemin ediyorum ki on yedi binden fazla vatandaşımız kredi ve kredi kartına kavuştu. Hazırladığım dilekçe sayesinde. iki bin yirmi yılında sadece bir deneme yaptık bununla ilgili. Ama o günden bugüne kimseye şunu söylemedim. Arkadaşım al sana kesin çıkar. K K B puanı düşük kesin çıkar. Böyle bir şeyi asla söylemedim. Benim sadece dilekçe hazırladığımı söyledim. O yüzden e, vatandaşlar da dürüstlüğümü gördüler. O günden bugüne kadar da ben bu dilekçeyi hazırlıyorum ve vatandaşların hizmetine sundum. Peki bu dilekçeyi alanların içerisinde sicili bozuk olup da aklında kalan var mı diye soranlar olacak. Arkadaşlar bakın. otuz küsür icrası vardı. Bu adama kredi çıktı, kredi. Yemin ediyorum size. Videosunu paylaştım. YouTube'dan bakabilirsiniz. K K B puanı sekiz yüz kırk altı olması lazım. sekiz yüz kırk altı olan vatandaşa yine videosunu çektim. E, kredi onaylandı. Bunun gibi örneklerle yüzlerce var. Belki binlerce var arkadaşlar. Peki bu adam kanuna uyuyor mu? Uymuyor. Uymuyor ama diyor ki ben bu dilekçeyi alıp göndermek istiyorum kardeşim. Sen karışma diyor bana. Alıp gönderiyor. Onların içinden de onaylananlar var. Yani genel müdürlük değerlendirdiği için onlar neye göre değerlendiriyor seni bilmiyorum. Yani şimdi bana dersin ki kardeşim benim K K B puanım otuz küsür vatan, otuz küsür icrası olan vatandaşa çıktı. Benim K K B puanım bin üç yüz bin dört yüz bana nasıl çıkmadı kardeşim? Bana diyemezsin bunu. Ben bilmiyorum. Ama ben bunun örnekleri var bende. Bir sürü vatandaş bana WhatsApp'tan yazıyor. Abi kredim onaylandı dilekçe sayesinde, teşekkür ederim diyor. Onaylanmayan var mı? Tabii ki var. Ama biz burada e, karar merci değiliz arkadaşlar. Dilekçe hazırlıyorum sadece.
Ama size nacizane tavsiyem, siz e, kanun bunu söylüyor evet, ama herkesin bu dilekçeyi alıp bir bankanın genel müdürlüğüne gönderip denemesinde fayda olabilir. Ben size söylüyorum. Dilekçe ücretlerimiz ne kadar arkadaşlar? Bir dilekçe beş yüz lira, iki dilekçe yedi yüz elli lira. Ee, diğer yandan ne kadardı? Öbürlerine bakıyorum hemen. Ee, üç dilekçe bin lira, beş dilekçe bin iki yüz elli lira. Şimdi bin iki yüz elli lirayı niye yaptım? beş adet almanız için. beş adete e, bölseniz tanesi iki yüz elli liraya geliyor. Yani bir dilekçeyi iki yüz elliye almış oluyorsun. Amacım burada ne biliyor musunuz? Ne kadar çok bankaya gönderirsen o kadar e, değerlendirme daha da çoğalır. Çünkü A bankası, B, C, D, E bankası farklı değil mi? Hepsi ayrı ayrı değerlendirecek. Yani şansının çoğalmasını istiyorsan e, farklı farklı bankalara bu dilekçeyi göndermen gerekiyor. WhatsApp'tan yazarak dilekçeni alabilirsin. sıfır beş yüz kırk üç altı yüz kırk bir altmış bir yetmiş yedi. WhatsApp'tan yazarsın, ödemeni yaparsın, dilekçeni alırsın kardeşim. Al bir dene. Ben sana söylüyorum ama e, almam diyorsan o sana kalmış kardeşim. Bu benim mesleki faaliyetim olduğu için e, ben sana bunu anlatıyorum ama e, yöntemini de anlatıyorum. Diğer yandan size kredi çıkartacağım vaadinde bulunan hiç kimseye itibar etmeyin. Banka harici B D D K'ya bağlı olmayan hiç kimse size kredi çıkacağının garantisini veya bunun teklifini sunamaz. Bak benim aldığım, benim hazırladığım dilekçe sizi nereye yönlendiriyor? Bankaya. Bankanın genel müdürlüğüne git diyor dilekçe. O yüzden muhatap olacağınız tek yer kredilerle ilgili bankalardır arkadaşlar. Başka yere itibar etmeyin. Sakın ha sakın. Sakın itibar etmeyin. Ben bu benim mesleğim diye demiyorum. Sakın itibar etmeyin. Yarın belki suçlu ilan edilebilirsin. Bak ben sana söylüyorum. Ee, bir de arkadaşlar e, bu videoyu da beğen tuşuna basın. Kanala abone olun. Diğer yandan da arkadaşlar e, çok onaylar geliyor bana. Bu sicil affı dilekçesi sayesinde çok onaylar geliyor. Ama ben sana bunun çıkıp çıkmayacağını bilemem kardeşim. Bunu baş, bana sorma, sorsam bile sana bununla ilgili cevap veremem. O yüzden alıp dene derim sana. Ee, çıkar diyemem. Oran bile veremem ben sana. Sen kendini kendin bilirsin. Yani otuz küsür vatandaşa çıktı abi. Ben bunun örneklerini paylaştım. İnşallah sana da çıkar kardeşim. WhatsApp'tan yedi yirmi dört yazabilirsiniz. Hemen müsait zamanda hazırlayıp gönderiyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.